Ford Focus'larda hararet sorunu. Şimdi arkadaşlar, bu araçlar kolay kolay hararet yapan bir araç değil. Ama bazı şeylerin bilinmesi gerekiyor. Size ondan bahsedeceğim. Şimdi kapağımız sağlamsa, mucur sağlamsa, hararet mucuru, devir daim sağlamsa, fan açıyorsa, altta termostat düzgün açıyorsa, üst kapak contasını falan yakmadıysa bu araçlar kolay kolay hararet yapmaz. Yani yapması için bir neden de yok. Ama bu araçlarda her şey sağlam, kontrol ediliyor, ustalar tarafından bakılıyor ama araç da yüksek devirlerde hararet yükselmesi oluyor. Bunun nedeninden bahsedeceğim şimdi size. Bu neden olur? Şimdi 60-70 bin kilometre yaptığımızda genelde araçlarda Tiger kayışını değiştiriyoruz. Tiger kayışını değiştirdiğimiz zaman devir daimi değiştirmiyoruz. Ustalar kontrol ediyor, sağlam falan gibi sonuç çıkarıyor. Biz de ne yapıyoruz? Madem devir daim sağlam, şeyi değiştirmeyelim kalsın diyoruz. Ama arkadaşlar bu araçlarda Tiger kayışını değiştirdiğiniz zaman devir daimi de değiştireceksiniz. Eğer Tiger kayışını değiştirip de devir daimi değiştirmediğiniz zaman bu araçlar hararet yapmaya başlıyor. Yüksek devirlerde ibre kırmızıya dayanıyor. Çünkü yeni Tiger kayışıyla eski devir daim uyum sağlayamıyor. Sağlayamadığından dolayı da araç hararet yapmaya başlıyor. Ve diyorsunuz ki ya bu araç niye hararet yapıyor? Her şeyi sağlam. Ondan sonra yani şu var bu var, ondan sonra her şey iyi. Ama araç hararet yapıyor. YouTube'daki videoları falan izlediğimde baktım, gördüm ki yani orada yalancı hararetten falan bahsediliyor. Ondan sonra havasını almaktan falan o tür şeylerden bahsediliyor. Ama bu araçlar öyle değil. Yani aracınız gerçekten hararet yapıyor. Bu hararet yapmasının tek sebebi, tekrar söylüyorum size, Tiger kayışıyla devir daim beraber değişmediğinden hararet yapıyor arkadaşlar. Bu ikisini beraber değiştireceksiniz. Eğer Tiger kayışını değiştirip de devir daimi değiştirmediğinizde, yine söylüyorum, devir daim tam devir yapmadığı için suyu yüksek devirlerde çeviremiyor. Çeviremediği için aracınız hararet yapmaya başlıyor. Onun için ikisini birlikte değiştireceksiniz ve aracınızda hiçbir şekilde hararet kalmayacak. Bu videoyu internette bilgi eksikliği vardı. Yani videoları falan izledim, gördüm ama hiç bu konudan bahseden yok. Ama bu araçların hararet yapmasının tek sebebi, yani bütün parçalar sağlam çalışıyorsa tek sebebi devir daim.
Trigger kayışını değiştirip devir daimi değiştirmediyseniz araç hararet yapmaya başlayacaktır. Onun için bu videoyu çektim. Bu eksikliği, bu bilgi eksikliğini giderdim. Hepinize iyi sürüşler diliyorum. Keyifler olsun. İyi günler.